Arkadaşlar Balıkesir altıeylül Kiraz Mahallesi'nde bulunan kaplıca. Kaplıca şöyle bir ufak ufak bir tarihi yapıya benziyor. Burasını herkes bilmediği için pek gelen giden olmuyor. Ulaşımı da biraz uzak. Şöyle havuzun içini de görelim. Burası giriş kapısı. Bura bekleme yeri, soyunma falan. Burada üzerinizi değiştirebilirsiniz. Şöyle bir girişi var. Sıcak suyu burada. Allah'ın hikmeti. Şöyle bekleme yerleri var. Çok müthiş bir havuz. Buralar biraz uzak olduğu için, ulaşımı da şey olduğu için kimse pek gelmiyor. Buraya müsait olduğunuzda gelebilirsiniz. Havuz da bayağı derin ama ha. Şöyle basamaklardan iniliyor. Su da oradan taşın altından kaynıyor. Bayağı da derin. Yani hatta ufak çocuklar yüzmesini bilmezse buraya girmesi tehlikeli olabilir. Bir insan boyundan fazla. Şöyle. Şuralarda taştan oturma yerleri var. Şurasında tulumba var yeniden. Şuralarda soyunup elbiselerinizi asabilirsiniz.